Rüyada kedi görmek, bağımsızlık, sezgisel güç, gizem, dişil enerji, sadakat, ihanet ve özgürlük gibi birçok farklı anlam taşıyan bir rüyadır. Kediler, tarihin farklı dönemlerinde ve kültürlerinde mistik varlıklar, koruyucu ruhlar ve bilinçaltının rehberleri olarak kabul edilmiştir. Bu rüya, kişinin bilinçaltında özgürlük arayışı, içsel sezgileriyle daha fazla bağlantı kurma ihtiyacı veya hayatındaki güvenilmez insanları fark etme sürecine girdiğini gösterebilir. Ancak rüyanın detayları çok önemlidir. Kedinin rengi, davranışı, sayısı ve rüya sahibinin hisleri yorumda belirleyici olur. Rüyada kedi görmenin farklı senaryoları ve anlamları. 1. Beyaz kedi görmek. Beyaz kedi, saflık, iyi niyet, spiritüel farkındalık ve ilahi rehberlik ile ilişkilendirilir. Eğer rüyanızda bir beyaz kedi gördüyseniz, bu ruhsal bir mesaj alıyor olabileceğinize işaret edebilir. Olası yorumlar. Rahat ve huzurlu bir beyaz kedi, rüya sahibinin içsel huzuruna ve spiritüel rehberliğe açık olduğuna işaret edebilir. Vahşi veya saldırgan bir beyaz kedi, görünürde saf ve iyi niyetli olan birinin aslında gizli niyetleri olduğunu gösterebilir. Beyaz bir kediyi sevmek, spiritüel farkındalığın artması ve sezgilerin güçlenmesi olarak yorumlanır. 2. Siyah kedi görmek. Siyah kediler tarih boyunca mistisizm, batıl inançlar ve spiritüel güçlerle ilişkilendirilmiştir. Birçok kültürde siyah kedi, bilinmeyeni temsil eder ve sezgileri güçlendiren bir işaret olarak kabul edilir. Olası yorumlar. Siyah kediyi seviyorsanız, bilinçaltınızda sezgilerinize daha fazla güvenmeniz gerektiğini anlatıyor olabilir. Saldırgan bir siyah kedi, hayatınızda gizli düşmanlar veya sizi manipüle etmeye çalışan bir kişinin varlığına işaret edebilir. Siyah bir kedinin size baktığını görmek, bilinçaltınızdan bir mesaj alıyorsunuz demektir. Bu dönemde sezgilerinize dikkat etmeli ve iç sesinizi dinlemelisiniz. 3. Rüyada kedi tırmalaması veya ısırması. Eğer rüyanızda bir kedi sizi tırmaladıysa veya ısırdıysa, bu bir güven sorununa veya ihanet hissine işaret edebilir. Olası yorumlar. Kedi sizi ısırdıysa birinin sizi hayal kırıklığına uğratabileceğini veya ihanet edebileceğini gösterir. Kedi tırmalıyorsa, hayatınızda güvenilir olduğunu düşündüğünüz bir kişiyle ilgili dikkatli olmanız gerektiğine işaret eder. Sizi tırmalayan veya ısıran kedi vahşi görünüyorsa, bu bastırılmış öfke ve içsel çatışmaların dışa vurumu olabilir. 4.
Birden fazla kedi görmek. Rüyada birden fazla kedi görmek, karmaşa, aldatma veya bilinçaltında çok fazla bilgiyle uğraşmak anlamına gelebilir. Olası yorumlar. Bir sürü kedi etrafınızı sarıyorsa, etrafınızda güvenilmez veya samimiyetsiz insanların olabileceğine işaret edebilir. Kedilerin oyun oynadığını görmek, hayatınıza daha fazla neşe, özgürlük ve keyif katmanız gerektiğini gösterir. Çok fazla kedi görmek ama hangisine odaklanacağınızı bilememek, hayatınızda çok fazla seçenek veya dikkat dağıtıcı unsurlar olduğunu gösterebilir. 5. Rüyada kediyi kovalamak veya kurtulmaya çalışmak. Rüyanızda bir kediden kaçıyorsanız veya onu kovalıyorsanız, bu genellikle sezgisel bilgiyi reddetmek veya bazı gerçekleri görmezden gelmek anlamına gelir. Olası yorumlar. Kediyi yakalayamamak, bilinçaltınızda size iletilmek istenen bir mesajı algılamakta zorlandığınızı gösterebilir. Kediyi kovalayıp yakalamak, sezgilerinizle barış içinde olduğunuzu ve içsel yönlendirmelerinize güvendiğinizi gösterir. Psikolojik yorum. Bağımsızlık ve özgürlük ihtiyacı. Kedi, bağımsız bir hayvandır ve rüyada kedi görmek, kişinin hayatında daha fazla özgürlük veya bağımsızlık arayışında olduğunu gösterebilir. Sezgiler ve bilinçaltı mesajlar. Kediler, içgüdülerimizle bağlantılıdır. Bu rüya, iç sesinize kulak vermeniz gerektiğinin bir işareti olabilir. Güven ve ihanet duyguları. Rüyada kedi görmek, bazen hayatınızda kime güveneceğinizi tam olarak bilemediğinizi veya çevrenizde güven sorunu yaşadığınızı simgeliyor olabilir. İslami ve tasavvufi perspektif. İslam alimlerine göre rüyada kedi görmek, kişinin etrafındaki insanlara dikkat etmesi gerektiğini ve güvenilmeyen kişilerden uzak durması gerektiğini gösterebilir. Eğer rüyada kedi saldırıyorsa, bu genellikle gizli düşmanlara, kıskançlıklara veya dedikodulara karşı dikkatli olunması gerektiğiyle yorumlanır. Tasavvufi açıdan, kedi bazen insanın içsel yolculuğunu ve sezgilerini geliştirme sürecini temsil eder. Siz de rüyanızı yorumlarda paylaşın. Kanala abone olmayı ve yeni rüya tabirleri için bildirimleri açmayı unutmayın.